Televizyonlar kapatılıyor bazı yanlış ifadelerden dolayı. Yahu sabah programlarında vatandaşın gözünün içine baka baka en adi, en aşağılık görüntüleri siz bu millete seyrettirenlere karşı gıkınız çıkmıyor ya, Allah'tan korkun be. Bunlara bakmam ama göndermişler de gördüğüm için söylüyorum ya, bu toplumun çöktüğünün işareti ya. Emin olun öyle bir program Avrupa'da gösterilmez. Onların hayatı buna uymuş gidiyor. Ama emin olun oradaki gibi bir program gösterilmez ya. Toplumun tamamını zehirliyorsunuz. Adam pelikan dedi diye ya, pelikan dedi diye televizyon kapattınız. Pelikan dedi diye. Ama bu rezalet kendi gruplarında olduğu için gıkları çıkmıyor. Allah'tan korkun. Bak, sizin hasmınız Cenab-ı Hak'tır. Böyle davranırsanız emin olun öyle bir tokat yersiniz ki altından kalkamazsınız ama bu millet bu tokattan zarar görmesin hiç olmazsa. Allah rızası için. Bu ne rezalet. Televizyonlar kapatılmış, iktidarın hoşuna gitmeyen bazı kelimeler kullandılar diye. Ya bu iktidar değil, milletin diniyle, imanıyla, ahlakıyla ilgili olan bir konu. Bu kadar rezilliğin Türkiye'nin tamamına gösterilmesine nasıl rıza gösterirsiniz? Efendim aniden olmuş. Ne aniden olmuş ya, oradaki adam onu olduğu an televizyon yayınını keserdi. Olduğu an böyle bir rezaletin Türkiye'ye yayılmasına rıza göstermezdi. Sesimizi yükseltmemiz çaresizliğimizden, Allah rızası için bir kulak verin ya. Biz sizin düşmanınız değiliz. Hasmınız da değiliz.